Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte büyük, küçük, herkes için faydalı olacak ilikli kemik suyu yapacağız arkadaşlar. Kemik suyu içeriğindeki zengin vitaminlerle ve kolajen içerdiği için insan sağlığına çok faydalı. İyice pişirilerek de içindeki tüm vitaminleri ve mineralleri su içine bırakan kemik suyunun faydaları saymakla bitmez. Hemen malzemelerimize geçelim arkadaşlar. Ben şöyle kasabımdan kemik aldım. İlikli dana kemiği aldım. Şöyle aldığınız kemiklere dikkat edin. İlikli olmasına özen gösterin. Akşamdan ben suya koydum. Kanlı suyunu akıtması için. Yaklaşık bir 7-8 saat kadardır suda bekliyor. Şimdi yıkayıp suyunu süzeceğim. Ve şöyle et suyumuz hem faydalı hem de lezzet katmak için şöyle 3 baş kuru soğanımız var. Şöyle 7-8 diş sarımsağımız var. Ve böyle kolajenine C vitamini katmak için de limon ekleyeceğiz. Yarım limonumuz var. Şöyle 3-4 yaprak defne yaprağımız ve bir yemek kaşığı da kaya tuzumuz var arkadaşlar. Ve aldığı kadar suyumuz var. Üzerini geçecek kadar. Hemen kemiklerimizin suyunu süzelim. Yıkadık, suyunu süzdük arkadaşlar. Hemen şöyle büyükçe geniş bir tenceremize alalım. Arkadaşlar kemik suyunun faydaları dediğim gibi saymakla bitmez. Özellikle benim gibi kas rahatsızlığı olan hastalar için fibromiyalji rahatsızlığım var ve buna kolajen, vitamin takviyesi için kemik suyunu böyle pişirip bütün yemeklerime, çorbalarıma ve pilavlarıma katıyorum arkadaşlar. Evinde küçük çocuğu olan 40 yaş üzeri bayanlarda özellikle kolajen eksikliği çok olur. Böyle yapmanızı tavsiye ederim. İyi gelecektir ağrılarınıza. Bana iyi geliyor. Hemen üzerini geçecek kadar soğuk suyumuzu üzerine alalım. Çok uzun meşakkatli bir işlem ama çok faydalı. İnşallah fayda göreceğiz. Yaklaşık bir 7-8 saat kadar çok kısık ateşte pişirip iliklerin kemiklerinden iyice ayrılmasını bekleyeceğiz. Bu kadar arkadaşlar, suyunu ekledim. Şimdi ocağımın en yüksek gözüne alacağım. Kaynayana kadar bekleyeceğim. Ardından diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş kaynamaya başladı. Ve böyle üzerine kef dediğimiz biriken köpükleri böyle alacağız. Her seferinde biriken bu köpükleri almaya özen gösterelim.
Ve içerisine diğer malzemelerimizi ekleyelim. Altını dediğim gibi en kısık ayarına getirelim. Hatta ben küçük piknik tüpüm var. Balkona koyacağım. Ve piknik tüpümün üzerine şöyle bir 6-7 saat kadar en kısık ateşte pişireceğim arkadaşlar. Kısık ateşte pişirdiğimiz için suyu da azalmayacaktır. Yani bunun için suyu azalır mı diye düşünmeyin. Evet, yaklaşık 2 saattir pişiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık 6 saat kadar pişirdik. Bakın bütün ilikleri kemiğinden ayrılmış ve şöyle kemiklerini alalım içinden. Limon ve defne yaprağını da alalım. İliklerini kemiklerimizin içerisinden alıp şöyle bir blenderdan geçireceğim. İliğin içinde kalmasını istiyorum. Bütün vitaminleri orada. Hiçbir iliğini ziyan etmeyeceğim arkadaşlar. Hepsini alacağım. Çünkü tam bir şifa kaynağı, vitamin deposu. Şöyle 2-3 dakika kadar blenderımdan geçireceğim. Pürüzsüz hale gelsin bütün iliklerim, içindeki soğan vesaire. Bakın bu şekilde pürüzsüz hale getirdim. Kemiklerimi de iliklerimi hepsini içerisinden aldım, ayırdım. Ve şöyle kağıt bardaklarım var arkadaşlar. Hepsini dolduracağım. Derin dondurucuma kaldıracağım. Donduktan sonra ağızlarına folyo çekip buzdolabında muhafaza edeceğim ve pişirdiğim çorbalara, pilav, bütün yemeklerime, sebze yemeklerine katacağım. İnşallah şifa olacaktır. Tam bir vitamin deposu, şifa kaynağı oldu arkadaşlar. Umarım sizler de bu şekilde yaparsınız. Videomu izledikten sonra yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.